Arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu fraktal structure ve karakter değişimi, yani change of character anlayacağınız tarzda. Şimdi öncelikle fraktal yapıyla başlayacağız. Fraktalı anlatmadan önce sizi karakter karakter değişimini daha iyi anlamanız için size ilk başta fraktalı anlatacağım. Ama biz aktif trade hayatımızda fraktalla fazla bir işimiz yok. Kullanmıyoruz. Sadece kafanız karışmasın, daha net anlayın diye size anlatacağım. Ve fraktal yapıda mumların renginin hiçbir önemi olmadığı için bunların hepsini tek renk olarak çizdim. Kafamıza daha rahat otursun diye. Şimdi bu buradaki fraktal yapı bullish olarak başlıyoruz. Birinci mumumuz yükseliş mumu olarak devam etmiş. Ondan sonraki gelen mum da onun üstüne atmış. Fraktaldaki birinci kuralımız aslında bir önceki mumun üstünde kapanış fraktalın devamı için önemli. İster fitil olur, ister gövde olur. Bunun hiçbir önemi yok. Devam ediyoruz. Tekrardan bundan ikinci mumdan sonra gelen mum da üzerimizde kapatıyor. Fraktalımız hala bullish bir şekilde devam ediyor. Şimdi üçüncü mumdan sonraki gelen mum üçüncü mumun altın, altında kalıyor. Yani artık bizim fraktalımız belli oldu. Low'umuz da burasıydı. Fiyat buradan başladığı için. Şimdi aslında artık bizim fraktal low'umuz burası ve fraktal high'ımız burası oldu. Sonra tekrardan bundan sonra gelen mum bullish devam etti. Burası sadece aslında bir fraktal geri çekilme olarak kaldı. Fraktal low ve high'ın ortasında. Sonraki mum da bunun üstüne attı. Artık bizim tekrardan fraktal yapımız bullish'e evrildi. Şimdi devam ediyoruz. Bundan sonra gelen mum da yine bunun fitilinin ve gövdesinin üstünde kapattığı için ve yani üstünde bir fiyat hareketi gerçekleştirdiği için hala fraktalımız bullish şekilde devam ediyor. Bundan sonraki mum da yine aynı şekilde. Tekrardan burada fiyat bir zayıflayıp ve yani ondan sonra gelen mum bunun üstünde kapatamayıp altında kalıyor ve altında kapatıyor. Artık bizim bu hareketi gördükten sonra, bunun altında bir kapanış gördükten sonra bizim güncel olarak fraktal low'umuz burası oldu. Buradaki çizdiğim kesikli çizgi ve fraktal high'ımız burası oldu. Ve buradan sonra şu an artık fiyat bu fraktal low ve high'ın high'ın içinde bir range halinde devam ediyor. Bunlardan birini aşana kadar. Bundan sonra gelen mum da yine aynı şekilde buranın altında kapatıyor ve bu sefer bundan sonra gelen mum yukarıya doğru bir hareket yaparak bunun üstünde kapatıyor.
Artık burası fraktal içinde de bize bullish bir hareket verdi. Sonraki gelen mum tekrardan buranın üstünde kapatıyor. Hala fraktalımız bullish'e doğru bullish hareketler yapmaya devam ediyor range'in içinde. Şimdi bundan sonra gelen mum ise aşağıda kapatıyor. Biz bu sefer fraktalımız aşağı doğru devam etti. Ama sonraki gelen mum tekrardan yukarıya gelip fraktal high'ın üstüne bir fiyat hareketi gerçekleştirdiği için artık bizim fraktal high'ımız burası oldu. Low'umuz da burası oldu. Neden burası olmadı diye sorarsak şimdi size en baştan anlatıyorum. Burası low'umuzdu. Geldi buradan fiyat bunun üstünde kapattı. Geldi burada bunun üstünde kapattı. Geldi buraya. Şimdi burada da biz burayı seçmedik. Niye? Fiyat, çünkü burada aslında fiyatın en yüksek gördüğü yer burası. Tamamen kapanış, kapanışlara değil, fiyatın yüksek gösterdiği yerlere bakıyoruz. Buradan sonra fiyat devam etti. Buraya geldi. Buraya geldi ve bunu yaptığı için bizim fraktal low'umuz burası değil, burası oldu. Çünkü yani son high yaptırandan bir, bir önceki mum bizim aslında low'umuz olmuş oldu. Buradan sonra tekrardan fiyat high'larını yapmaya devam ediyor. Burada aslında fiyat geldi, geri çekildi. Burada çekildi. Burada buranın bir üstünde kapanış yaptı. Market yapısı bu şekilde. Şu an tamamen çizdiğim çizgiler bizim aslında low'larımız. Tekrardan geldi buraya. Tekrardan burada bir low daha yaptı ve en son önceki fraktal high'ını kırarak yeni bir high yapmış oldu. Yeni bir high yaptıktan sonra bu high'dan bir önceki yaptığı low neresi? Burası. Burası olduğu için artık bizim burası günceldeki fraktal low'umuz oluyor ve fiyatın devamını bilmediğimiz için de buradan sonra yine tekrardan bu şekilde bir hareket gelirse bizim fraktal high'ımız da burası olmaya devam edecek. Ya da şu anda fraktal high'ımız belli değil ama low'umuz belli. Şimdi fraktal structure'ı anladıktan sonra gelelim karakter değişimine, yani change of character. Şimdi bizim change of character'de şöyle bir kuralımız var. Kurallarımızı tekrardan göstereyim. Bir, bearish karakter değişimi var. İki, bullish karakter değişimi var. Bunlara başlamadan önce biz karakter değişimini marketin her yerinde bakmıyoruz. Sadece high time frame'deki supply demand'lerde ya da bizim entry almak istediğimiz bölgelerde bunlara bakıyoruz. Karakter değişimi fiyatın her hareketinde bakılmaz. Tabi bakabilirsiniz ama win rate'iniz çok çok düşer. Çünkü bu çok yanıltan bir şey. Yani net bir şey değil. Break structure ya da internal B O S gibi hareketler kadar size net bir fikir vermez. Ama bunu önemli bölgelerde bakarsanız fikrinizi, yani hareketi önceden tahmin etme şansı verir size. Şimdi bu çalışan bir karakter değişimi. Hemen şunları şöyle bir kaydırayım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi Burada fiyat fiyatımız geldi, yeni bir high yaptı. High yaptıktan sonra fiyatımız düşmeye devam etti ve burayı kırdı. Şimdi bizim kuralımız şu. Burada buradaki hareket bearish karakter değişimi olduğu için bearish karakter değişimi ne demek? Bir önceki mumun high'ını almayan ilk mumun low'u. Yani burada bakın şey bizim bir önceki mumumuz burası ve bu mum bunun high'ını almadı. Hatta en baştan başlayalım. Şimdi burada high yaptı fiyat. Bize şimdi karakter değişimi bölgemizi seçebilmemiz için kuralımız ne? Önceki mumun high'ını almayan ilk mumun low'u. Bakıyoruz, önceki mumun high'ını almış. Yani bizim burayla işimiz yok. Bakıyoruz, önceki mumun high'ını almış mı? Hayır. O zaman buranın low'u bizim karakter değişimimiz. Burası valid bir karakter değişimi. Ama eğer ki buradaki siyah mum fitili bu şekilde olsaydı bu bizim kuralımızı kuralımızı karşılıyor mu? Hayır, karşılamıyor. Niye? Bizim bearish karakter değişimi kuralımızı tekrardan söylüyorum. Bir önceki mumun high'ını almayan ilk mumun low'u. Burada burası aldığı için burası bir bearish karakter değişimi değil. Size burada anlattım. Sadece fraktal bir geri çekilme. Burada fiyat ne yaptı? Fraktal olarak tekrardan burada buranın üstüne bir kapanış yapmadığı için altında kapattı. Yani fraktal geri çekilme başladı. Devam ediyor. Aslında bizim burası fraktal high'ımız oldu. Burası da fraktal low'umuz da değil. Devam ediyor. Çünkü fraktal low'umuz olması için burasının da aslında burada burada olması gerekiyor. Burada mesela hem fraktal low'umuz hem de karakter değişimimiz aynı bölgede. Şimdi bunu da anladıysanız şey, aynı şekilde bullish karakter değişimi de bunun tam tersi aslında. Hemen mesela kafanız karışıyor, şunu şöyle çevireyim. Tam tersine göre. Mesela bu da aynı şekilde bullish karakter değişiminin tam tersi, pardon, bearish karakter değişiminin tam tersi bullish karakter değişimi. Bullish karakter değişimindeki kuralımıza hemen bakalım. Bir önceki mumun low'unu almayan ilk mumun high'ı. Hemen bakıyoruz. Fiyat burada bir low yaptı. Geldi buranın üstüne kapattı. Artık çıktıktan sonra bize bir karakter değişimi şey gerekli. Biz bu ilk mumdaki geri çekilme gördükten sonra bakıyorum. Burası bir önceki mumun low'unu almış. Bizim burayla işimiz yok. Çünkü bize almayan almayan gerekiyor. Hemen bir öncekine bakıyoruz. Aa, baktık low'u bunun altında bir kapanış yapmamış. Ve o zaman bizim için buranın high'ı bizim için bir karakter değişimi. Şimdi bu kadar. Bu işin teorik kısmı bu kadar. Şimdi sizinle bir de örneklere bakalım. Örnekleri seçerken de size, biz size dünkü verdiğimiz verdiğimiz ödev bölgesiyle aynı bölgeyi seçtik. Oranın belli bir kısmını biz anlatacağız. Yani ben anlatacağım. Oradan sonra geri kalan kısmını da siz ödev olarak yapacaksınız. Hatta şuraya kadar şöyle sileyim. Şurayı da şöyle hemen keserim.
Şurayı hemen şöyle sizin için siliyorum. Başlayalım. Bir ekran kaydımı kontrol edeyim. Tamamdır. Şimdi şu bölgeden büyüterek başlıyorum. Şimdi fiyatımız burada bir high yapmış. Hatta bir de şöyle de yapalım. Kurallarımız sürekli gözümüzün önün, önünde olsun. Siz de rahat rahat görmüş olun. Şu kurallarımızı şöyle alalım. Tamamdır. Şimdi bizim burada bakmamız gereken karakter değişimi aslında bir iş bakacağız. Niye fiyatımız bir high yapmış? Burada biz bir geri çekilme gördük ve fiyatı izliyoruz. Şimdi bizim bir iş karakter değişimindeki kuralımız neydi? Önceki mumun high'ını mumun almaması. Şimdi bakalım. Fiyat high yaptıktan sonra bir önceki muma bakıyoruz. Önceki mumun high'ını almış. Bir önceki muma bakıyoruz. Önceki mumun high'ını almış. Buna bakıyoruz. Burayı almış. Buna bakıyoruz. Burayı almamış. Ama şöyle şimdi aslında bizim burası ama bir iş karakter değişimi bakarken bundan sonraki fitilin low'u buranın altında olduğu için bir işte bir sağdaki mumun altında kullanabilirsiniz. Çünkü niye? Aslında bizim kuralımızı karşılayan yapı burası. Hatta daha büyük olarak göstereyim size. Bakın. Burası bir önceki mumun low'unu aldığı için bu bölge bizim karakter değişimimiz değil. Bu bunun low'u bizim karakter değişimimiz. Niye? Buranın üstünü almamış. Ama sağındaki fitil buranın daha altında olduğu için biz karakter değişimi bölgesi olarak buradaki bölgemizi sayacağız. Sebebi de bunun fitili daha aşağıda olduğu için. Buna bir işte bakarken sağdaki mumu dahil edebiliriz. Bullish'e bakarken de solundaki mumu dahil edebiliriz. Şimdi ilk karakter değişimini siz hatta şöyle kesik kesik çizelim. Daha net görün. Şimdi devam ediyoruz. Fiyat tekrardan geldi. Burada bir low yaptı. Buradan şimdi bir high yapıyor. Devam ediyoruz. Bizim şimdi bullish karakter karakter değişimindeki kuralımız neydi? Önceki mumun low'unu almayan. Hemen bir soluna bakalım. Önceki mumun low'unu almış. Buna bakalım. Önceki low, önceki mumun low'unu almış. Buna bakalım. Önceki mumun low'unu almış. Yani burada bir karakter değişimi yok. Aslında şuradaki nokta eğer bu fitil şu şekilde olsaydı sayabilir miydik? Yine sayamazdık. Niye? Bunun low'unu almaması gerekiyor çünkü. Yani şu, burası kısa olsaydı, şurası uzun olsaydı bunu sayabilirdik. Ama bu şekilde olmadığı için aslında burası size yukarıda anlattığımız gibi fraktal bir geri çekilme aslında. Buradaki yapıda bir karakter değişimi yok. Sadece fraktal bir geri çekilme. Şimdi fiyatımız tekrardan devam ediyor. Burada bir low yaptı.
Devam ettik. Şimdi tekrardan buranın altına bir kapanış gördükten sonra burası artık bizim low'umuz oldu. Şimdi bize bir karakter değişimi bakmamız gerekiyor. Bunu tekrardan gözümüzün önüne çekelim. Çünkü tek kuralımız bunlar. Bunları aklımızdan çıkarmadığımız sürece hata yapmayacağız. Bizim için burada bullish bir karakter değişimi gerekli. Bullish karakter değişimimizin kuralı ne? Önceki mumun low'unu almayan ilk mumun high'ı. Bakıyoruz, bu önceki mumun low'unu almış mı? Zaten burası swing low'umuz. Almış mı? Hayır. Almış, pardon. Burası da almış. Burası almamış. Yani bizim karakter değişimimiz bu bölge. Şimdi fiyat geldi, burayı aldı. Bu sefer de artık bir iş tekrardan burada bir tepe yaptı ve bıraktı. Şimdi bizim bir iş kuralımız neydi? Önceki mumun high'ını almayan. Bu burası tepemiz. Burası önceki mumun high'ını almış mı? Almış. Burası almış. Burası almış. Burası almış. Burası almamış. Bu sefer bizim bir iş karakter değişimimiz burası. Neden? Bunların hepsi önceki mumun high'ını aldığı için tek almayan yer burası. En baştan geriye geldiğimiz zaman. O yüzden bizim burası karakter değişimi. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Burada yeni bir low daha gördük. Şimdi devam ediyor. Fiyat çekildi yukarıya doğru. Burada da tekrardan bir bullish karakter değişimi bakmamız gerekiyor. Bullish karakter değişiminin kuralı ne? Önceki mumun low'unu almayan. Burası almış. Bu yüzden bakamıyoruz. Burada zaten fiyat da buraların üstüne çıkamadığı için. Mesela bizim burada karakter değişimi bakmamız gereken bölge burası. Niye? Buranın low'unu almamış, ihlal etmemiş. Ve o yüzden bizim için buradaki bölge sadece bir karakter, fraktal bir geri çekilme olarak kalıyor şu hareket. Buradaki hareket. Şimdi tekrardan yeni bir low daha yaptık. Yeni bir low yaptıktan sonra artık bize bir bullish karakter değişimi gerekli. Hemen şunları tekrardan gözümüzün önüne alalım kurallarımızı. Burada bir yeni bir low daha gördük. Şimdi bize bullish karakter değişimi gerekli. Kuralımız ne? Önceki mumun low'unu almayan ilk mumun high'ı. Hemen bakıyoruz. Burası almış. Burası almış. Bu almamış. Tamam, bizim istediğimiz kural buydu. Önceki mumun low'unu almamış. Şimdi bakıyoruz. Aslında burası ama buradaki fitil daha yukarıda olduğu için dersin başında anlattığım gibi bizim karakter değişimimiz şuradaki fitil. Bullish karakter değişiminde eğer bunun sağındaki mum fitili yukarıdaysa karakter değişimine buradan buradan bakıyoruz. Buradan bakmıyoruz. Çünkü burasının üstünde bir fiyat hareketi var. Karakter değişimi olarak biz burayı belirliyoruz. Buyurun.
Tamam, ben chat'e bakamıyordum. Hemen devam ediyorum. Tamamdır. Şimdi o zaman bu bölgeye tekrardan anlatıyorum yavaş yavaş. Şimdi burada bir high'ımız yapıldı. Fiyat tekrardan düştü. Burada bir tekrardan swing low'umuz oluştu. Swing low'umuz, yani swing low'dan kastım şu anlık marketteki gördüğüm fiyat hareketinden bahsediyorum. Low'umuz oluştuktan sonra bizim için bullish bir karakter değişimi bakmaya çalışıyoruz. Marketin dönme ihtimalini düşünerek. Bullish karakter değişimimizdeki kuralımız neydi? Önceki mumun low'unu almayan ilk mumun high'ı. Peki burada hiç önceki mumun low'unu almayan bir mum görüyor musunuz? Bakın almış. Bakın almış. Bakın almış. Burada bizim aslında bullish karakter, karakter değişimi bekleyebileceğimiz bölge burası. Niye? Bunun low'unu almamış. O yüzden buraya çıkmazsa, fiyat buraya çıkmadan yeni bir low daha yaparsa aynı burada yaptığı gibi burası bir fraktal geri çekilme olarak kalıyor. Bu kadar. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Fiyat tekrardan yeni bir low daha yaptı. Biz yine burada bir bullish karakter değişimi bakıyoruz. Yine bizim kuralımızı tekrardan söylüyorum iyice kafanızda oturması için. Önceki mumun low'unu alamayan ilk mumun high'ı. Bakıyorum önceki mumun low'unu almış. Bakıyorum önceki mumun tekrardan low'unu almış. Bakıyorum önceki mumun low'unu almamış. Bizim için karakter değişimi. Ama bunun sağındaki mum bu fiyatın üstünde bir hareket gösterdiği için biz burası değil de buradaki fitilin üstünü karakter değişimi sayıyoruz. Yani bu mumun sağın, sağ tarafındaki mumun üstünü. Sebebi ise az önce tekrardan söylediğim gibi buradaki fiyat hareketinin üstünde bir fiyat hareketi gösterildiği için. Tekrardan devam ediyorum. Şimdi burada bir tekrardan bir tepemiz oluştu. Şimdi bu tepe oluştuktan sonra bizim için bir bearish karakter değişimi gerekli. Bearish karakter için kuralımız neydi? Tekrardan hatırlayalım. Önceki mumun high'ını alamayan ilk mumun low'u. Burada önceki mumun high'ını almış mı? Almış. İşimize yaramıyor. Tekrardan bakalım. Almış mı? Alamamış. Önceki mumun low'unu. Ama önceki mumun, mumun high'ına, pardon çok özür dilerim. Önceki mumun high'ını almış mı? Almış. Almış mı? Almış. Almış mı? Almış. Buraya bakalım, almış mı? Hayır, alamamış. Daha büyük göstereyim. Bakın almamış. Önceki mumun high'ını alamadığı için burası bizim low'umuz oluyor. Pardon, low'umuz diyorum. Karakter değişimi bölgemiz oluyor. Şimdi devam ediyorum. Burası da artık yavaş yavaş son örneklerimize doğru geliyorum. Şimdi burada fiyat tekrardan yeni bir low yaptı. Yeni bir low'umuzu gördükten sonra Hemen bakalım. Fiyatımız burada yeni bir low yaptı. Bizim için hemen tekrardan kurallarımızı da gözümüzün önüne koyalım. Aklımızdan çıkmasın. Şöyle birazcık hem marketi de büyütelim. Şimdi burada bu low'u gördükten sonra bizim, bize bir bullish karakter değişimi lazım. Kuralımız neydi? Önceki mumun low'unu almayan. Bakalım hemen buradaki low'dan sonra önceki mumun low'unu almış. Önceki mumun low'unu alamamış. O yüzden bizim karakter değişimimize burada bakıyoruz. Bakın biz peki niye burada burayı aldık da burayı almadık? Çünkü bullish karakter değişiminde sadece sağdaki mum fiyat hareketi bunun üstünde olduğu zaman sağı, sağı dahil, dahil ediyoruz. Sol tarafı dahil etmiyoruz. Çünkü zaten fiyatın geçmişinde kalmış. Bu yüzden orası bizi ilgilendirmiyor. Her zaman bullish'lerde bizim son fiyat, yani karakter değişimi beklediğimiz bölgeden sonraki bölgeler bizim için daha önemli. Geçmiş değişimimiz yok. Burada bir karakter değişimi fiyat yapıyor. Tekrardan devam ediyoruz. Yeni bir high daha yaptık. Burada bu sefer bizim bir iş karakter değişimi bakmamız için gereken kuralımız önceki mumun high'ını almayan. Bakalım almış, bakalım almamış. Bu sefer de bizim burası karakter değişimi bölgemiz. Devam ediyorum. Te-, tekrardan şimdi fiyat önce bullish karakter değişimi yaptı. Sonra hemen ardından bearish karakter değişimi yaptı. Az önce dersin ilk başında anlattığım o her bölgede karakter değişimi bakılmaz. Sadece entry beklediğimiz bölgede karakter değişimi bakıyoruz. Tekrardan aklınızda bulunsun. Şimdi devam ediyorum. Fiyat geldi. Tekrardan yeni bir high daha yaptı. Burası high'ımız. Bir iş bir karakter değişimi bakıyoruz. Yani önceki mumun high'ını almayan bir mum bize gerekli. Bakalım önceki mumun high'ını almış mı? Almamış. Bizim istediğimiz karakter değişimi burası. Şimdi tekrardan fiyat yeni düşükler yaparak devam ediyor. Geldik son bölgemize. Bu bölgeyi anlatmadan, anlatmadan önce size bir tavsiye de vermek istiyorum. Kendi backtestlerimden çıkardığım sonuçlardan. Hiçbir zaman konsolide bölgede karakter değişimi bakılmaz. Tabii bakabilirsiniz ama win rate'iniz çok düşer. Çünkü burası konsolide olduğu için sürekli bir karakter değişimi yapacak fiyat ve size doğru bias'ı çoğu zaman vermez. Ama biz yine de bu konsolide bölgenin karakter değişimlerine bakalım. Kurallarımızı gözümüzün önüne alalım. Şimdi devam ediyorum. Fiyat burada bir low yaptı. Bize bullish bir karakter değişimi gerekli. Yani önceki mumun low'unu almaması lazım. Bakalım önceki mumun low'unu hemen burası low'umuzu yaptı. Önceki mumun low'unu almış mı? Almamış. Burası bizim karakter değişimimiz. Hemen devam ediyorum. Pardon. Evet. Şimdi önceki mumun low'unu almamış. O yüzden burası bizim karakter değişimimiz. Ama buradaki fiyat bunun üzerinde olduğu için burayı sayıyoruz.
Şimdi devam ediyorum. Bu sefer fiyat burada yeni bir high yapıyor. Bizim için bir iş bir karakter değişimi bakıyoruz burada. Yani önceki mumun high'ını almayan bir mum bakıyoruz. Önceki mumun high'ını almış, almış, alamamış. Bizim karakter değişimimiz burası. Tekrardan devam ediyorum. Burada yeni bir low daha yapmışız. Bu yeni low yaptığımız zaman bize artık bullish bir karakter değişimi lazım. Önceki mumun low'unu almaması lazım yani. Hemen bakalım. Önceki mumun low'unu almış, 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 alamamış. Bizim için karakter değişim bölgesi burası. Tekrardan burada yeni bir high yapmışız. Biz bir iş karakter değişimimizi önceki mumun high'ını almaması lazım. Almış, alamamış. Bizim karakter değişimimiz burası oldu. Buradan sonra tekrardan yeni bir high daha yaptık. Burada da bizim kuralımız ne? Bir iş bakıyoruz. Yani önceki mumun high'ını almaması gerekiyor. Bakalım hemen almış mı? Alamamış. Yani bizim high'ımız, karakter değişim bölgemiz burası. Yani anlat, konumuzla alakalı anlatmak istediklerim bu kadardı. Şimdi artık ders bitti. Soru cevap zamanı.